Bir de, bir de, bir de. Gel bakayım buraya yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zolların ekran. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zolların ekran. Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkat et canoların beline Kapatıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar gebete Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir Bancı ve maske başarısan belki ben de gururlanır anne. Her an bilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim gideriyor dizolarına iktan. Her an bilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim gideriyor dizolarına iktan. Bunu al yeni gönder. bir yanda kurusu elimde gümüş dişimde altın cebimde üzerim ben seni hemen sevinme soğuyorum mücadele olmadan işte varsa er işte bir hayır güzelim bu geceyi benim için ayır bizi gel yakından tanı makinayı ya da git kapsın paralı bir ayı ne yapsın herkes yolunda günü hatırlamam gece sonunda hatun porsche ben direksiyonundayım yavaş olamam vites sonunda her an dönebilir devran kervan Bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Her an dönebilir devran Kervan bu gece de kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran